Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hasan'la birlikte
tek bloğa devam edeceğiz.
part 3 yani.
Evet. Part 2'si geldi. Part 1'i geldi. Şimdi part 2'si gelecek.
Pardon. Dur dur dur.
Sandıkta bir şeyimiz var mıymış?
Zırhımız var sadece.
Tamam. Ben yine kazmaya devam.
Sen...
Ha yine geldi. Korumacı koş koş.
Lan benim kılıcım nerede?
Koş, öldüm ya.
Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim.
Hayır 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 şeref.
Şunu almam lazım.
Kazmam gitti.
Ananı!
Hayır, tekte bunlar çok pis olmuş.
Arkadaş.
Ha, bir tanesi de gitti herhalde.
Neyse ben şu lootları alıyorum. Tamam mı?
Neler varmış? Neyse ben şurayı açıyorum. Ha, alacağız şu.
Oo, bak yay gitmemiş.
Ya gitmemiş.
Aha.
Onu sandığa koy. Bir de orada taş var mı?
Taş bir tane var.
Odun
Odun bir tane var.
ve ağacımız. Şurada ben bir sabah yapayım.
Çünkü zombiler geldiğinde zoplanırız. Ben tüm eşyaları buraya koyuyorum.
Zombi.
Tamam.
Dediğimiz zaman alırız. Sabah olması lazım.
Şu kırsana.
Bende hiçbir şey yok ki.
Kazman yok değil mi?
Ben buraya yapmaya devam edersem. Bu arada alanımız çok güzel.
Ben şu an ev yapıyordum en son.
Hı.
Ben şu odunu kıracağım.
Ben bir tane şuradan odun kıracağım.
Odunu kırma kırma. Burada odun var ya.
Tamam, ben kırarım.
Ben şuraya toprak. Spiderman ya. Şu odunları bana versene.
Hangi?
O odunları ne yapacağız sen odunlarla?
Ben bir tane kazma yapacağım.
Ha. Tamam, diğer kalanları da bana ver.
Hı hı.
Orada şey yapma ha. Crafting table.
Var var. Gel.
Bir tane kazma yap. Geri kalanı. Bir tane de bana şey kılıç yap. Hani ben korumayım ya.
Hı hı. Ben de kendimize yaptım.
Aa, niye kılıç yaptın ki? Taştan kabart.
Hiç olmaz. Daha taşımız yok ki.
Bir tane taşımız var ya, bir tane taşla yapılıyor ya.
Ha tabii ama ya. Bir şey olmaz. Ben kazmaya devam ediyorum.
Ben şunu tekrardan bir ekeyim. Ekelim. Çünkü odun sıkıntımız oluyor. Ben şunları kazıyorum. Şöyle. Neden kazıyorum biliyor musun?
Ne?
Çubuk çıkıyor bir de bu şeyde.
Ha, hadi saldır. Korumama zarar veremez.
Thank you. Ben şu şeyleri kazmaya devam ediyorum.
Cihat biz burada creeper gelirse var ya.
Vallahi biz Creeper geliriz.
Cihat 3. bölümde
Creeper.
direkt şuraları ekiyoruz.
Bende odun kalmış. Ve ben bunlarla bir tane. Ve ben bunlarla bir tane yapacağım. Yapacağım.
Bir tane osuruk.
Evet. Doğru bildim.
Ben kendime kılıç yapacağım ha.
Tamam.
Şu tahta kılıcı, şu taşı da alayım.
Ben şey yaptım. Küçük küçük adam. Küçük adam. <laughs> Hayırdır küçük adam. Küçük adama bak. Cet.
Lan kürek yaptım.
Evet ya. Boşa gitmekte.
Bir şey olmaz. Aa, pardon.
Lan.
Dur dur dur. Oğlum zırh var. Zırh var bende, zırh var. <laughs> Düşürme beni. Bu arada ölmemek için zırh var dedim ha.
Zırh bende de.
O zırhı sen kendine zırh giy. Ben de şu sandıktaki.
Sen de diğerine giy. Bu deri ay. Ha, ismi neydi bunun?
Derice giy.
Hı. Ama gri.
Neyse birazcık korumalı olduk. Ben de bu kürekle sonra ne çıktı? Şu zırhı alayım.
Yine aynı şey.
Şu okları da alayım.
Onları sen koy.
Bu zırh bizim zırhımız kırıldığında veya düştüğünde işimize yarayacak.
İlk önce ben kullanacağım. Çünkü ben kazıyorum. Kazarken ilk önce adam bana saldırıyor ve
Bu arada ben kürekle de alacağım ha.
yok mu senin şey?
Kılıcım var ama ben kürekle de alacağım. Çünkü kürek daha zararlı bak. Bekle ben bakayım. İki saldırı.
Vermiyor ki.
Aa, bu da 4 saldırı. Neyse küreği diğerki bölümlerde.
Hayır, kürekle saldır çünkü şey
Kürek 2 hasar.
biliyorum da şey. O boşa boşa. Aa, vur vur vur, şerefsiz bizim şeyimizi çaldı. Gelsin kendine.
Thank you. Ben şu zombi etini atayım bir.
Yok, kendini de atma.
Şu eğileyim de atayım. Eğildim aslında.
Kendini de atma dedi. Hayır, alamaz seni gibi.
Bak lan lan. Bu arada eğilmeseydim gidiyordum ha.
Aa, oha, üçlü saldırı. Aa, Lootları hepsini aldım. O şey
Şu taş kazmayı al. <laughs>
dibinde kalmış.
Ben şuraya ikili sandık daha yapıyorum. Hatta tüm eşyalarımızı buraya saklayalım ki şey yani daha korumalı olsun.
İki tane şey var ya. Trap table yapmışım. Aa, yine lan alam Hayır.
Lan lan. Evet, patron yanlışlıkla zombiye saldırayım derken sana vurdum.
Ya ben de diyorum neden bu kadar fazla şey hasar verdi. Uy, bayağı güzel.
Oo. Tamam. O blokları bana ver. Şey yaparım. Neyse, sende odun var mı? Kardeş.
12 tane. Bak sandığa koyuyorum. 10 saniye sen bunu kırılabilirken almalısın. Aldım.
Çok kolaydı.
Ama
Lan.
Nether'dan gelip alamazsın. <laughs>
<laughs> O da imkansız o zaman işte. <laughs> Arkadaş ya bu nasıl bir saçmalık?
Cihat dur. Yapma. Ben göstereyim.
<laughs>
Bakın Cihat'ın max yaptığı ev.
Neyse ben bir kendime odundan şey yapayım. Bu arada ağacımız tekte büyümüş.
Dur o zaman onu.
Yok yok. Şimdi değil.
Lazım olduğunda yaparsın.
Ben hemen kendime bir tane şey yapacağım. Şöyle kendime bir tane şey yapayım. Neydi? Odun.
Uy.
Tahta. Neler çıktı?
Bak. Şu çıktı. Şu çıktı. Şu çıktı.
Bu çok önemli. Neden biliyor musun? Onunla mesela demir falan pişireceksen daha hızlı pişirir.
Evet.
Tamam.
Tamam ben bir tane odun istedim şu an. Geldik mi kuru fasulye. Şimdi ne yapabilirim? Dur. Sandık neredeydi? Biraz bir tane eşyalarımız oldu. Sandık nerede?
Şurada ya.
Ne?
Şu arkanda.
He. <laughs> Bu saklamış.
İşimizi biliyoruz zaten.
Sonra bak.
Neyi?
Bak ben böyleydim. Şu sandığı görmedi.
<laughs> Ya Allah. Bir kalple.
Oha. Çok hızlı lan.
Gördün mü? Bu arada benim çok yemeğe ihtiyacım var. O yüzden saman baylalarıyla
Benim tamam.
<laughs> ondan bu kadar şey yapıyoruz. Buradan da şöyle ekmek.
Ve benim de Aa, benim şeyim vardı ya. Demir. Demir artık hızlı. Artık demir gelmeye başlayabilir ha.
Bana taş kazma verir misin bakalım?
Tamam. Al sana şeyi de vereceğim. Şuraya al. Al. Al arkamda.
Tamam at. At.
Şuraya atıyorum.
At.
Kılıcı da sana hediye olarak veriyorum.
Ne yapayım? Neyse bari ihtiyacımızı görür.
Odun neden çok fazla sürede oldu?
Ben de bilmiyorum.
Odun bayağı sürede oluyor.
Bu yüzden
Aa, yine bir kişiyle yapıyoruz. Git lan. Can sana saldırı.
Goat.
Oy.
Ben bu Goat'ı öldüreceğim. Beni yine bana saldırıyor şerefsiz.
<laughs> Can gel şunu da.
Tek öldü.
Keşke onu yapmasaydık ya. Onu beslerdik. İki.
Ya.
<laughs> Hayır Can çabuk gel. Canım iki.
Ölmüşüm.
İki kalp var.
Benim de bir canım kalmış. Ben görmemişim bir canım olduğunu.
Ben hemen ekmek yapıyorum.
Neyse Allah'tan ki başka şeylerim gitmedi.
Benim ekmeğim var.
Bir tane bir şeyim gitmiş. O da
Sana ekmek vereyim mi?
benim ekmeğim var.
Tamam. Ha sen ölmedin mi? Ha.
Öldüm ama ekmek gitmemiş işte.
Ha, tamam. Ben şunu sabah yapayım. Sabah mı saat? Ben gün doğumu değil.
Sabah değil.
Şimdi tamam.
Evet.
Ben şu anda almıyorum hiçbir şeyi.
Şunu alayım.
What the hell bro?
Aa!
Lan Cet alma dedik onları.
Aldım, ondan şey yapacağım.
Birikim yapıyor. Lan şurası.
Ben dalamam çünkü bir sürü eşyam var. Bunları sandığa koyacağım. Yüzden aldım.
Ha bunun mavisi çıktı.
Her renginden.
Onları hepsini orada biriktirelim.
Her renginden.
Aga be sarı renk gitti.
Her renkten bir tane. Ne oldu? <laughs>
Bunun saldırısı kaç mı?
Ben
4 saldırı. Oğlum dur. Hayır yine geldi bu sefer 3 kişiler. Oha. Ay, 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 ay. Ölmek istemiyorum. Eşyalarım gitti.
Çoğunu ben aldım bu arada. Zırhını ben aldım. Gel zırhını vereyim.
Demir kazmamı almış mısın?
Aa.
35 ekmeğim kalmış, şansa bak. <laughs>
Attım orada. Zırhını atıyorum. Attım.
Ben de zırhımı giyeyim. Evet, bu arada çıkınca değil mi?
Bu arada lav kovası gitmemiş.
Bir de sen çıkınca şey yap.
Ne? Eşyaları koyayım.
Hı. Çünkü senin eşyaların gidiyor. Benimkiler gitmiyor.
Nedense benim gitti.
Çünkü sen misafirsin. Benim şeyde. Yani.
Ben şunları bir yapayım.
Oyunda hiç hatırlamıyorum. Görüşürüz.
Şunu da ekeyim.
Ne ekiyorsun?
Şu ağaç. Ha, odun alıyoruz ya.
Ha.
Şu odunu alıyorum orada.
Hayır.
Niye ama?
Hayır, sana demedim.
Ne yapacağım Hasan?
Hacet, ben de kazma yapacağım.
Bende kazma var.
Sana bari ben bunları atarım. Al.
Bende çubuk da var.
Sana çubuğu da versin.
Gel.
Atıyorum şuraya. Bunu da koy. Hadi koy.
Attım bunu. Evet, tahta kazmayı katıyor.
Bu videoyu beğen.
Bu arada biz videoyu unuttuk lan.
Yok, daha zaman dolmamış.
Neyse arkadaşlar. Şu an yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağırda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, soğan, patlıcan. Bu nasıl cin? Lahana.
Hı.
Salam, domates. Bu nasıl bir şey? Lacivert.
Hı.
Nasıl şarkı?
Sen bulmadığın için güzel.
Evet.
Catın
Aa,
yap.
o taşları bana versene. Hayır, bana odun ver.
Onun bende yok.
Ha, attın değil mi?
Sadece bir tane var.
Atmıştın.
Onda senin için değildi. Sana bir tane kazma yapacağım.
Yap yapma ya.
Ne?
Yapma yapma.
Yaptım bile. Tamam.
O zaman kendine yardım bana ver.
Senin var mı?
Hayır.
Tamam, sana vereceğim.
Ben şuraya bir koruma altına alıyorum. Şey yapacağım. O şeyi kıracağım.
Uy, demir kılıç.
Tam demir kılıç işine yarar sen abi.
Evet arkadaşlar, bugün görüşürüz.